Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Ben Aziz Arkan. Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine bir aradayız. Şimdi bundan sonra nasip olursa gayrimenkul sektörüyle ilgili kitaplar ve eğitimleri sizlerle paylaşacağım. Bugünkü video kitapla ilgili. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük bir sektörü olan gayrimenkul aracılık sektörü Türkiye'de de gerçekten büyük bir yer kaplamakta. Bugün emlak portallarında bulunan gayrimenkullerin, e, pazarda olan gayrimenkullerin yüzde seksen beşini, yüzde doksanını aracılık şirketleri, yani bizim gibi gayrimenkul danışmanlığı veya gayrimenkul ofisleri veya emlak ofisleri dediğimiz kurumlar üzerinden pazara çıkmaktadır. Gerçekten çok büyük bir alan, çok büyük bir sektör. Ne yazık ki biraz da denetimsiz bir sektör. Şimdi genelde her yıl e, bu sektöre e, binlerce insan giriş yapmakta. Yani denemeye çalışmaktadır. Bir kısmı sektörde kalıcı olur. Büyük bir çoğunluğuysa bu sektörden maalesef e, yok olur giderler. Genelde ülkemizde bir algı var. Emlakçılık işi boş adam işi gibi görülür. Yani emekli olmuştur, hiç yapacak bir işi yoktur ve bu sektöre girmek bu sektöre gir, girmeye çalışırlar. Aslında emlak danışmanlığı, yani gayrimenkul danışmanlığı terzilik, kuaförlük, marangozluk gibi bir meslektir arkadaşlar. Bunun için de mesleğinizin gerekliliklerini e, edindikçe bu işte profesyonelleşirsiniz ve kazancınız gün be gün artmaya başlar. Aldığınız portföyler, size gelen portföyler de ona göre yükselir arkadaşlar. Ben bugün size ilk tanıtmak istediğim kitap, kendisini tanımaktan gurur duyduğum çok değerli bir insan olan Güven Açık hocamın kitabını tanıtacağım. Güven hocamın üç tane kitabı var ama e, ilk başta ben en, benim için en önemli gördüğüm her yönüyle gayrimenkul danışmanlığı kitabını paylaşacağım. Yani detay çok içeriğini anlatmayacağım. Sadece kitabın amacını belirtmek istiyorum. Şimdi bu kitap arkadaşlar yirmi dört bölümden ve iki yüz elli sekiz sayfadan oluşmakta.
yirmi dört bölümde bir işte kimler gayrimenkul danışmanı olabilir? Gayrimenkul danışmanlığı nasıl olunur? Nasıl başlanılır? İşte sektörde neler yapılması gerekir? Nasıl gayrimenkul danışmanlığı eğitim alınır? Nasıl mesleğe doğru başlanılır gibi birçok başlık altında tam yirmi dört tane başlık altında toplanmış iki yüz elli sekiz sayfadan oluşan birinci hamur beyaz kağıtlı, e, biraz büyükçe bir kitap. Normallerinden biraz daha uzun. Yani boy olarak A dört kağıdı kadar boyu var neredeyse. Güven Bey uzun yıllar bu sektörde olmuş. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bugüne kadar sektörde olan bir isim. Ve halen şu anda yine sektör içerisinde ve sektörde eğitim veren bir üstad kendisi. Yani ve bu işe girmeyi düşünüyorsanız bu işe başlamadan önce bu kitabı almanız lazım. Çünkü işe başlayıp belki de yüz binlerce liranızı veya on binlerce liranızı kaybedeceğinize e, bu kitabı alıp e, başlayıp başlamayacağınıza, e, bu işi kendinize meslek edinip edinmeyeceğinizi e, seksen yüz lira veya yüz yirmi lira, işte ne kadar şu anda bilmiyorum. Kitabını bakmadım. Yani Trendyol'da satılıyor şu anda. Baktığında Güven Açık e, yazdığınız zaman zaten kendisinin de gayrimenkul eğitimleri nokta com diye sitesi var. Oradan da kitaplarını isteyebilirsiniz. Alo Güven Hattı diye bir hattı var hocamın. Enteresan bir hocam kendisi. Ee, oradan da talep edebilirsiniz. Şimdi gayrimenkul aracılık işi gerçekten çok önemli bir önemli bir konu. Ee, her insan hayatında her gün ev almaz. Her gün ekmek alabiliriz. Efendim e, her gün evimize bir bazı eksikleri alabiliriz. Evimize bazı e, eşyalar alabiliriz. İrili ufaklı. Lakin her gün ev almıyoruz. Her gün dükkan almıyoruz. Veya her gün arsa almıyoruz, satmıyoruz. Bu nedenden dolayı insanların gayrimenkullerini, e, hayatındaki en önemli yatırımı olan gayrimenkullerini size teslim edecekler ve siz de bunu belli bir süre içerisinde işleme dönüştürmeniz lazım. Bir gayrimenkulün e, işleme dönüşmesi de e, en büyük etkenlerden birisi fiyat ve pazarlamasıdır arkadaşlar. E, gayrimenkulün önce fiyatı doğru belirlenmesi lazım.
E, akabinde de o gayrimenkule uygun pazarlama planı yapılması lazım. Bugün bir konut yapılacak arsanın pazarlamasıyla bir ticari e, bina yapılacak arsanın pazarlaması aynı değildir arkadaşlar. Bugün ofis olarak kullanıma e, uygun olan dairelerle e, oturmak için kullanılacak olan daireler aynı, pazarlaması aynı değildir. Bu yüzden her gayrimenkulün kendine has pazarlaması vardır. E, bu nedenden dolayı e, kendinizi her geçen gün geliştirmeniz açısından e, sektörle ilgili bilgi sahibi olmanız lazım. Ve bu işe başlamak istiyorsanız, bu işi yapmak istiyorsanız gerçekten çok zevkli, çok güzel bir iş. E, ben zevk alıyorum bu işi yapmaktan. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü birçok insanla muhatap oluyorsunuz. Birçok insanla tanışıyorsunuz. Ben zaten uzun yıllardır bu sek- e, pazarlama sektöründen geliyorum. Ben işportacılıktan hayata başladım. Çalışma hayatına başlamıştım. Bu yüzden benim için alış satış e, işi çocuk yaşlardan başladığı için bu benim hayatımın içerisinde olan bir konu. Ama gayrimenkul pazarlaması, emlak pazarlaması çok farklı. Bu yüzden bu işe gireceksiniz. Bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Kitabın içerisinde gerçekten e, her konuya değinilmiş yirmi dört madde var. Dediğim gibi yine ben şimdi söylediğim gibi hani bir e, satış ve kiralama işlemi nasıl kapatılır, e, bir e, yetki belgesi nasıl alınır, müşterilerle alınan teklif süreci nasıl yönetilir, yani bu sektöre nasıl başlamanız lazım, eğitimleri nasıl almanız lazım, ayrıca e, nasıl ne ve ne şekilde başlamanız lazım gibi gibi birçok e, konuya değinilmiş e, ve e, içerisinde birçok değerli bilginin olduğu bir kitap arkadaşlar. Şimdi ben bir hikaye anlatarak konuyu sonlandırmak istiyorum. Bir gün adamın bir tanesinin e, babasıyla ve oğluyla beraber çiftliklerine giderken yolda bir at buluyorlar. Çocuk bu atı sahibine götürmek istediğini babasına söylüyor. Babası da çocuğunun e, böyle riskli bir işi yapmasını istemiyor ama çocuk çok ısrar edince en sonunda babası izin veriyor. Çocuk atı alıyor. İşte oradan geçiyorlar, buradan geçiyorlar. En son bir çiftliğe geldiklerinde at şahlanıp çiftliğe giriyor. O esnada çiftlikte olan adam da aa, benim atım geldi diyor. Ve çocuğu görüyor. Bu atı sen mi getirdin buraya diyor, soruyor.
Çocuk diyor ki hayır, at yolu biliyordu. Ben sadece onu yolda tuttum diyor. Arkadaşlar bizim sektörümüzde de bizi yolda tutacak olan, bizi doğru çalışmalara yönlendirecek olan bu gibi sektörümüzün önde gelen üstadlarının yol göstereceği ışık olan bu kitaplarıyla kendimizi donatmalıyız. Eminim bu videom sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için, bana, benim bu videoma vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Beni takipte kalın, bende kalın.